Güneş doğudan doğar, batıya gider. Sabahı bekler ezelden beri. Yaşamayan, görmeyen bilemez Anadolu'yu. Kadın dört mevsim görmek, duymak, yaşamak için doğayla savaşır. Erkeğiyle el ele, omuz omuza emekçidir. Özlem dolu hasrettir gidenlere. Topraktır yaşamı, toprak kokar. Bilir topraktan gelip toprağa gideceğini. Basma pazen giyer, yündür yeleği çorabı. Başının örtüsü beyaz tülbenttir. Rengarenk kenar süsleri yüreğinin sesidir hep. Bilen bilir, gören görür Anadolu'yu. O beyaz tülbent kadının yazgısıdır. Gurbete gidene sallanan mendil yarasının sargısıdır. Yüreği gibi beyaz, yumuşak ve şeffaftır. Saçının rengi ve varsa kulakta boyunda bir takı görünür altından. Gevşektir, başa sımsıkı sarılmamıştır. Anadolu'da tülbent, çeyizde baş köşededir kat kat. Yazma tülbent ninede, annede, gelinde, gelin olacak kızlar da özeldir. Özel günlerde her başta bir başka güzeldir. Benim dünyamda doğudan batıya, kuzeyden güneye, o beyaz tülbent ninemde, annemde vardır. Bebek yapar, oynardım çocukluğumda. Örterdim başımı annem gibi. Ben de anılarda kaldı, Anadolu'da kadının başında.
Uçuşan, baştan uçan o beyaz tülbentler kah omuzda, kah elde. Kenarları oyalı, başlarda sanki süs oldular. Bendeki kadınlar tuvalde resim, toprakta heykel oldular. Bendeki kadınlar tuvalde resim, toprakta heykel oldular. Bendeki kadınlar tuvalde resim, toprakta heykel oldular.